Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lerâeytehu hâşi'an mutesaddi'an min haşyetillah. Ve tilkel emsâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri biz bu Kur'an'ı dağlara, levenzelna hâzel Kur'an ala cebel, dağa, dağa indirseydi. Ben dağlara dedim ama ondan kasıt hangi dağ olursun? Bütün dağlar. Lerâitehu <clears throat> sen o dağları görürdün. Haşi'an mutesaddian. Haşi korkmak manasına, ürpermek yani korkmak. Korkudan e, param, mutesaddian paramparça olduklarını görürdün. Ve tilkel emsalu nadribuha, biz örnekleri bu şekilde veriyoruz ki ve tilkel emsalu nadribuha e, nedir o? Gelecek ayeti bak. Nadribuha linnâsi, insanlar için veriyoruz ki leallehum yetefekkerun. Yani umulur ki e, onlar e, biraz düşünürler bu hususta. Demek ki burada Kur'an ayetlerini düşünmek lazım. Düşüne düşüne okumak lazım. Hani Peygamberimize sahabelerden bir tanesi geldi dedik, ben her gün Kur'an'ı hatmetmek gücündeyim. Peygamber ona peyderpey şu kadar, şu kadar, şu kadar. Bundaki bir iç deruni mana, yani içte gizli olan mana da şudur. Ee, <clears throat> yani biraz ayetler üzerinde çok süratli okursan düşünemezsin. Düşüne düşüne oku. Düşüne düşüne oku manasındadır. Yani burada mevzu buraya gelince diğer bir hususu da hatırlatmak isterim. Hani gerçi bir menkıbe, menkıbe gibi veya olmuş olay da olabilir, olmamış ama güzel bir olaydır. Aynı şekilde böyle birisi talebe hocasına diyor ki ben işte birkaç saatte mi bir gecede Kur'an'ı hatmediyorum baştan sona. Ondan sonra hocası da peyderpey bir şey söylüyor ona yani. Şu anda onu e, getiremedim yanlış nakletmemek için de. Yani bir şey düşün diyor yani o En son Allah'ı düşün diyor. Cenab-ı Allah büyük. Ayetleri düşün. Bu şekilde oku diyor. Birkaç defa böyle tekerrür ediyor. İlk önce şunu düşün, şunu düşün. Ondan sonra Cenab-ı Allah'ı, ondan sonra ahiret gününü, işte Kur'an ayetlerini böyle düşün e, diyor. Ertesi gün, ertesi gün geliyor. Yani tekrar tabii şey verecek. Rapor verecek, öyle diyeyim. Veyahut da rapor vermek için değil de ne yaptığını üstadına söylemek için. <clears throat> Geliyor. Ne yaptın diyor. Tabii konuşma. Dediğin şekilde hareket ettim de saat elhamdülillah'tan başka döndüm dolaştım. Sabaha kadar onu dedi, şey yaptım. Okudum. Fatiha suresi. Tabii şimdi ben bunu anlatırken e biz öyle yapamıyoruz. Hemen aman ben şuyum buyum böyle bir şey değil de yani hiç olmazsa düşünmek lazım. Onun için namazda ağlamak namazı bozar ama cennet gülmek de namazı bozuyor. Yani bu <clears throat> e, ağla, namazda dünyevi bir şey için ağlarsan, ben bunları söylerim arada sırada. Yani dünyevi bir husus için ah vah dizleriniz ağrır, efendim şu ağrır veyahut da işin şöyle gitti, böyle oldu diye bir durum olup da ağlarsan bir eza veren bir şeyden namaz bozulur yani. Yeniden iadesi lazım. Fıkıh kaidesi budur. Evet, hele hele tabii sesli ağlamak, e, o tabii o da ayrı bir şey. O da bozar. Ama cehennem ayetleri geçtiğinde duygulanarak insanın gözlerinden yaş akıtması veya hıçkırarak, Anadolu hökürerek derler. Hökürmek. Hıçkırarak veya sesli veya gözden yaş gelmesi namazı katiyen bozmaz. Bu huşudan dolayıdır. Aynı şekilde rahmet ayetleri geçtiğinde hani kahkahayla değil de tabii bir sevinç insan içerisinde o. İster istemez dudaklarında bir sevinç ifadesi. O da namazı bozmaz. Ama sair şeyde herhangi bir durumdan dolayı namaz gülmede, ağlamada belki bozuluyor. Onun için söyledim, ayetleri düşünerek okumak hususu. Çok ne kadar okursak Kur'an öyle mübarek bir kelamdır, mucizedir. Benim kendi şahsi görüşümdür.
Yani bildiklerimden yola çıkarak her harfi, her harekesi Kur'an'ın bir mucizedir. Her içindeki mana bir mucizedir. Evet. Yani derler ki <clears throat> yani bu hususta çeşitli şeyler var da söylenir ki işte bazı tefsir alimleri için hani sadece işte şu sureyi şu kadar sayfa yazmış, şey yapmış, etmiş. Ondan sonra yani bu şekilde yazmışlardır. Çok tefsir etmek için yetişmiyor yani onun. Onun için zaten Peygamberimiz Kur'an'ın büyüklüğünü anlatmış. Bize haber veriyor. Kur'an kendisi de söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. İşte mesela bir tanesi bu. Onun için Kur'an'a karşı gelemedi hiçbir kimse. Hala da gelemiyor. Yani karşı böyle yapamıyor. Toparlayacak olursam o ayette de öyle işte. Biz Kur'an'ı dağlara indirdik. Taşlar yoktu ama tabii dağlar içerisinde olan her şey de kasıttır. Ha biz şey tercüme ederek dağlara, taşlara biraz da çoğul söyleriz. Yani bunda bir tercümede hata değildir. Çünkü dağın içinde kuş var, her türlü şey var. Burada kastedilen camit olan, yani camit gibi görünen donmuş varlık. Dağ, dağ, taş, toprak, yani insan gibi değil. İnsanda bir can var, hissetme şeysi var, duygulanma var. Ama Peygamberimize de indiği zaman mesela birçok haller onda meydana gelir. Cebrail getirdiği zaman, şeyi indiği zaman e, devesinin üzerinde ise gelen bir sure veya ayet, deve o vahyin ağırlığına tahammül edemezdi, çökmek mecburiyetinde kalır. Ki bir deve ağırlık olarak benim bildiğim kadarıyla yani beş altı yüz kilo yüke yük demez. O şekilde en kuvvetli, mukavim hayvanlardandır. Tabi burada yani deveye de tesir ediyor. Peygamberimiz tabi insan, ona da çok daha tesir ediyor ama işte bu yükü Hazreti Allah ona hafifletiyor. Yoksa dediğimiz gibi iş öyle. Ee, yani eğer ki vahiy katibi vardır, Zeyd, Zeyd bin Sabit vahiy katibi zaman zaman yaptı. Yani bir yerde oturuyor, şey yaparken o anda Cebrail vahiy getiriyor. Zamanı, zemini, yani uykuda getirilir, yolda getirilir, savaşta olur. Gelir, gelir de gelir. Ayetler böyle peyderpey indi. Yaklaşık yirmi üç senedir Kur'an-ı Kerim'in. <clears throat> Yani gelmesi Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamış, ondan sonra gelmişti. Ama Zeyd bin Sabit diyor ki vahiy esnasında dizi dizimdeydi, yani dizimin üzerindeydi dizi, öyle artık o şekildeydi. Çünkü yazıyor o ya gelen şeyleri, ayetleri. Evet, şey yapıyordu. Dizimin vahiy ağırlığında, manevi ağırlığında kırılacak olduğunu zannettim diyor. Yani uyuştu artık. Nasıl bir hal olduysa o şekilde ifade ediyor. Onun için Cenab-ı Mevla Kur'an'da zaten methetmiş. Biz bu Kur'an'ı indirdik. Bismillah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Sadakallahu azim. Biz bu Kur'an-ı Azimuşşan'ı indiren mutlaka orada Arap gramerine göre, dil bilgisine göre, nahiv, sarf demiyorum, nahiv bilgisine göre Cenab-ı Allah on tane tekit sayıyor. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Yani söylenişinde bile bir tehdit var. Siz kim oluyorsunuz be? Gafiller, sizi bir damla sudan yaratmadım. Yiyorsun, içiyorsunuz, yaşlanıyorsun. Gençliğinizde biraz kendini bir şey zannediyorsun. Tuttuğun e, suyunu çıkartır gibi böyle bir güç hissi. Ama geldiği zaman ölüm, bitiyorsunuz. Veya yaşlandığı zaman bitiyorsunuz. Görme duygunuz alındığı zaman bitiyorsunuz. Bir şeyiniz kalmıyor. Eliniz tutamadığı zaman yürüyemiyorsunuz. Değil mi? Hastalıklar onlar da ayrı bir şey. Geliyor, vuruyor, bitiriyor sizi. Onun için Allah'a iman ediniz. Ona şükrediniz. Evet. Yani mutlaka Cenab-ı Allah buyuruyor ki leste aleyhim bi musaytır. Ey peygamberim, sen o inanmayanlar isen musaytır, yani zorlayıcı, cebri bir şeyle kılıç elinde inandın, inandın, inanmadın, inanmadın, hadi kellen, böyle bir şeyle yok. Tebliğ vazifesini yapar. Ondan sonra da Ya Rabbi, ama Peygamberimiz hep istiyordu ki kim olursa olsun dünya hep Müslüman olsun. Tanısın. Değil mi? Her mümin de bunu ister. Yani bu şekilde ister diyeyim. Çünkü ama bu isteyişler ben de mesela yüzde sıfır beştir diyeyim. Yani yarım bile değil. Ama böyle yüksek şahsiyetlerde daha fazladır. Yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde yüz isterler ki olsun diye. Çünkü ahiretin onlar için nasıl bir yer olduğunu onlar çok iyi Kur'an'da öyle anlatıldığı için onu biliyorlar. Onun için Kur'an böyle bir kitap. Peygamberimiz Kur'an'da anlatırken işte fitnelerin çıkacağı zamanda Allah'ın kitabına sarılınız manasında buyurmuştur. Bu hadisleri çok defa sohbetlerimde sizlere söylüyorum. Yani şunu demeyes, demesin kimse. Bu hoca işte bildiği, bu hep bunları söylüyor. Ya ben de bu kadar biliyorum. Hep aynı mevzularda söylüyor şeklinde değil. Yani ayrı bir şey. Çok önemlidir bunlar da o bakımdan söylemeye çalışıyorum. Gece karanlıkları gibi fitnelerin olacağını ki hem damadı hem amcasının oğlu Hazreti Ali Efendimiz bize rivayet etmiş. O da setekûnu min ba'di fiten kefitenil leyl muzlim yusbihu. Yani evet, yusbihu değil de gece karanlıkları gibi fitneler meydana gelir. Ondan kurtuluş nedir? Mel mahracu anha. Kurtuluş, çıkış yolu nedir? Yani bir girilmez sokağa mı çık giriyor insanlar ki? Evet doğrudur, bir girilmez sokağa gire, giriyor insanlar. Ama girilmez sokağın devam etsen o sokakta gidemezsin. Trafik de öyle değil mi? Yasak, ceza verilir, şu verilir. Yol açık olsa bile. Ama bu girilmez sokak öyle değil. Ne yapacaksın? Geri döneceksin. Yani geriye döneceksin, başka bir yerden gideceksin. O da geriye döndüğün zaman fitneler oldu. Bu girilmez sokaklara girdiğin zaman gene yani Kur'an işte orada Kur'an'a yapışacaksın. O hadiste ve başka hadislerde Peygamberimiz onun Cenab-ı Allah'ın kopmaz ipi olduğunu, onun yerden göğe kadar uzatılmış kopmaz ipi olduğu, ondan sonra alimlerin ona doymadıklarını, okumakla eskimediğini, her okuduğunda insan yeni bir şevk ve mana, yani tabii bu hocalarla ilgili bu şevk ve mana, şevk mana dediğim şey yani bilenler ama bilmeyenler de mutlaka ayrı bir tesiri oluyor, olmaktadır. Onun için evlerde onlarca Kur'an-ı Kerim var. Hep kütüphanede asılı durur. O bakımdan işte bu Kur'an-ı Kerim okumak lazım. Mümkün olduğu kadar. Yani günde bir hizb okuyabiliriz, bir cüz okuyabiliriz. Bu normaldir. Ama hiç olmazsa yani evet şeyde okuyoruz. Namazlarımızda okuyoruz. Elham okuyoruz, şunu diğerleri şeyleri okuyoruz da ve hatim maksadıyla okumak o da tabii ayrı bir şeydi. Böyle hiç olmazsa Arapçasını yani manasını bilmiyorsak bile hani cennet cehennem geçiyor, rahmet geçiyor. <clears throat> Bunları artık bizim Dilimize geçmiş cennet cehennemin ne olduğunu anlıyoruz. Kiramen katibin ne olduğunu anlıyoruz. Mesela az önce okuduğun ayet e, şeyde e, değil mi? Orada nedir o? E, ve neksi minel enval. Geç onları bilemezsiniz. Bilinmez belki. Bilemezsiniz değil mi? Kimseyi suçlamıyorum ha. Ve neksi minel envali vel enfusi ve semerat diyor. Ha, çok şeylerden duyduğumuz için hocalardan biz sizi bazen imtihan eder. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi. Korku ile. Vel cu'i, açlık. Değil mi? Ee, yani açlıkla, e, mallarınızın kaybolmasıyla, kesat, yani mallarının kesat olması, iflas gibi şeyler işte bugün iflas onlar deniliyor. Bunlarla ama bir imtihandır bunlar. Ve ondan sonra ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele diye buyuruyor. İnsan, hulikal insanu halu'a. İnsan böyle çok tez canlı, tez canlı değil, sabırsız. Bu e, şeyde yaratılmıştır. Yani her insanda bu vardır. Onun için olmayan yok zaten. Yani o bakımdan e, işte Cenab-ı Allah'a dua etmek, yardım dilemek, ondan sonra sabırla. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? Buyuruyor? Vesta'inu bis sabri ve salah. Sabırla, namaz kılmakla Allah'tan yardım dileyiniz. Yani bu hususta işte Kur'an olduğu gibi, evet, çok şeyler var. Kur'an'dan buna geldik. Ee, o hadiste belirtilmiş, alimler buna doymaz. Muttakiler, alimler buna doymaz. Kur'an çok okumakla yıpranmaz, eskimez. Her kıyamete kadar terü taze duracaktır. Uzunca bir hadis-i şeriftir orada belirtilen hususlar vardır. Evet, sonra Kur'an-ı Kerim yani bizim okuyana daha doğrusu şefaatçi olacak. Bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz buyuruyor, biraz kutsi hadis, biraz derken kutsi hadistir. Yani Kur'an diyor ki ya filan işte. Yani biraz ben genişleterek söyleyeyim. Hadisin bünyesinde yok ama o kastediliyor. O mana kastediliyor. İrtek, ikra verteki. Oku, yüksel. Evet, çünkü senin kıyamet gününde e, makamın en son okuduğun sure, ayet neyse ona bağlıdır. Ona göre derecen yükselecektir şeklinde deniliyor. Evet, bunları söylersek tabii ki daha söz uzanır, ger kalanın derisen diyor.
Ve selamun alel murselin. Ama şunu da söyleyeyim. Mesela Kur'an, inşallah o hadisi de doğru okuyayım diye düşünüyorum. Çünkü bazı El Kur'anu şafi'un ve müşeffe'un ve mahilun. Evet. Kur'an-ı Kerim okuyana kıyamet günde şafi' şefaat edicidir. Şafi'nin bir manası da gerçi okuyana Kur'an şifadır ya, o ayrı bir şey. O şifa kelimesi şafi' şefaaden geliyor. Tabi şefa Arapça bir kelime. Şefa aslında çift manasında geliyor. Eşşef vel vetr Kur'an'da da geçiyor. Evet, çift tekil. Yani burada şafi bizim bildiğimiz belirgin manasıyla Peygamberimiz şefaat etmesi. Alimlerin, muttakilerin, velilerin şefaat etmesi kıyamet gününde. Yani Kur'an da şefaat edecektir. Şehitler de şefaat edecektir. Ha, böyle bir şey vardır. Ve şefaati de mutlaka kabul edilecektir. Ve mahilun diyor. Mahil yani oyun, eğlence, mazih. Yani alay edilecek bir şey değildir Kur'an. Öyle basit bir söz değil. Cenab-ı Rabbul Alemin'in kelamıdır. Değil mi? Odur. Sonra işte Kur'an'ı kim önüne men cealehu emamehu, kim ki önüne tutarsa, yani onu lider, önder. Tabi onu kastederek İslam'ı işte, yoksa Kur'an tut böyle elinde işte benim şeyim değil, içindekileri böyle yaparsa onu cennete götür. Ve men cealehu halfe zahri, arkasına atarsa da onu cehennemin ortasına şey yapar. Onun için saygı, kusur edilmemiştir Kur'an-ı Kerim'de Müslüman ülkelerde. Onun için abdestsiz okunmaz. Değil mi? El sürül, yani musaf okunmaz derken burada yanlış anlamayalım. Açık olan bir mus- musafta abdestin yok. Orada dokunmadan, hatta musafın içerisinde yazıyor ya e, dikdörtgen şeklinde. O kenara, yazılara değil, kenara sayfalara çevirebilirsin. Yani bu kadar da kolaylık vardır. Değil mi? Ama o sayfalara dokun, şey yazılara dokunmadan okunabilir. Ezberden okunabilir. Saygı göstermişlerdir, böyle yapmışlardır. Ee, yani Osmanlı Devleti'nin hatta, gerçi onu diyorlar, biz yıllardan beri şey yapıyorduk, öyle zannediyorduk.
Yani o Osman Gazi'nin hani bir eve misafir olması, şey yapması. Yani ayağını uzatmadan sabaha kadar durması. Sonradan şey. Yani Kur'an ile biz pişmişiz. Ruhumuz ve bedenimiz böyle geldi. Müslüman devletler böyle yaptılar. İşte Osmanlı'yı bu kadar sene ayakta tutan o oldu. Ondan sonra çeşitli şeyler yani oldu. Fakat maalesef bir zamanda geldi ki Kur'anlar e, topraklara gömüldü, orada çürütüldü. Ezanlar şöyle oldu, susturulmaya çalışıldı. Şu bu. Ama onların yerlerine haki yeksan oldular. Hiçbir şey yok ortada. Değil mi? Haddimizi bilmemiz lazım yani insan. Evet. Cenab-ı Allah bu, bu hadisle tamamlayayım. <clears throat> O fitne hadisinde orada olduğunu, yani Kur'an'a kim yani yok etmek, ortadan kaldırmak için şey yaparsa kasamehullah diyor Allah, onun belini kırar diyor, mahveder onu. Onun için Kur'an'la dost olmak, sevmek, okumak, içerisinde amel etmek icap eder. Ve selamun alel murselin hürmeti Taha ve Yasin. El Fatiha.